Avustralya'da muhafazakar hükümetin hazırladığı ve senatodan geçen mültecilerle ilgili yeni yasa tartışmaları da beraberinde getirdi. Yeni düzenlemeye göre ülkeye yasa dışı yollardan giren sığınmacılar 3 yıllık geçici vize alıp çalışabilecek. Ancak bu süre sonunda daimi oturum alamayanlar ülkeden çıkartılacak.
I am appalled.
Ben dehşet içindeyim. Ülkede birçok insan bu gece dehşet içinde olacaktır.
Many people in this country tonight would be appalled.
Çocukların rehine olarak kullanılması kabul edilemez.
Using children as hostages is never okay.
Ancak bir sosyopat bunu yapabilir.
And only a sociopath would do it.
Tasarıya muhalefet edenler düzenlemenin Birleşmiş Milletler Mülteciler Konvansiyonu'na aykırı olduğunu savunurken 3 yıllık vizenin bu insanlara bir koruma sağlayamayacağını belirtiyor. Hükümetse atılan adımda kararlı.
By passing this bill, not only the government has sent another strong message to the people smugglers about our resolve to end their business forever, but it has sent a strong message of resolve from the Australian Parliament.
Bu kanunun geçmesiyle hükümet sadece insan kaçakçılarına işlerini bitirmemiz yolunda sert bir mesaj yollamıyor. Aynı zamanda Avustralya parlamentosundan da sınırlarımızın güçlendirilmesi konusunda da güçlü bir mesaj geliyor.
And that is something that will only further strengthen our country's borders.
Avustralya yönetimi mülteci sorununu çözmek için ülkeye sığınanları para karşılığı başka ülkelerde kurulan kamplara yollamaya başlamıştı. Birçok uzman Canberra yönetiminin bu alanda uluslararası hukuku çiğnediğini iddia ediyor.